Hayır sen.
Serenay Hanım, sizi çok keyifli görüyoruz. Bu keyfinizin sebebi mutlaka ekip arkadaşlarınızdır ama. <laughs>
İnanılmaz bir olta
Yoksa
Kahkahalara doyum
geldi.
yanıldık mı bu kahkahanın üzerine, yanıldık mı?
olmuyordu.
Ee, şöyle doğru tahmin ediyorsunuz, mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. <laughs> Her şey yolunda ya. Bu kadar güzel bir işin çıkıyor olması gerçekten çok şükür ki. Ee, bu kadar güzel bir ekiple bu başarıyı paylaşabiliyor olmak bugün bizim gerçekten yani düğünümüz gibi. Eğleneceğiz. Eğlenmeye geldik. Yaptığımız işin sonuçlarını e, kutlamaya geldik buraya. O yüzden tabii ki neşemiz yerinde. Hepimizin neşesi yerinde.
Efendim düğünümüz gibi dediniz ama gerçek düğünü ne zaman göreceğiz aslında? <laughs> Öyle gidelim o zaman. <laughs>
Önce Efe'yi evlendireceğiz. Önce Efe'yi evlendireceğiz. Ben aldım başıma bir belayı, doğru söylüyorsun. Evet, evet, evet. Ee, bilmiyoruz ya, bakacağız.
Güzel giden de bir ilişkiniz var efendim. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Hiç yeri değil bunun için. Ee, başka bir zaman, daha özel bir yerde inşallah konuşuruz bunu.
Özel bir yere geldik de.
Konuşamıyoruz aslında Serenay Hanım. Sizi de göremiyoruz.
Konuşamıyoruz. Ne havaalanında
Havalimanında da.
Dur.
konuşabiliyoruz.
Havalimanında da konuşamıyoruz aslında sizinle.
Konuşamıyoruz, haklısın. Ya ne bileyim, e, bunlar çok konuşulacak şeyler gibi gelmiyor bana. Şu an başka bir şeyin heyecanı var hepimizin üstünde. Bunu da başka bir şeyle bozmak istemem. Keyfimiz çok yerinde. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim geçtiğimiz günlerde de yazılı açıklama da yaptınız ama e, kameralar karşısında da olduğumuz için soralım. E, talihsiz bir olay da yaşandı gazeteci arkadaşlarımızla alakalı.
Evet.
Siz duyduğunuz zaman e, duymadığınızı söylediniz zaten yazılı olarak da ama duyduğunuz zaman neler hissettiniz?
Yani inanın ben hala o olayla ilgili bir şok yaşıyorum. Çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Muhtemelen sizi burada ayakta tutmayacağım bununla ilgili ama gerçekten hiç haberim yoktu.
Hı hı.
Yani eğer bana bir e, hak verilip bana danışılsaydı olayın hiç buralara kadar gitmesine, bana hiç ait olmayan bu davranış biçimlerinin e, ortaya çıkmasına hiç gerek kalmadan olay çözümlenirdi gibi düşünüyorum. Gerçekten hiçbir şey bilmediğim için söyleyebilecek hiçbir şeyim yok ama çok üzgünüm.
Hı hı. Son.
E, yani gerçekten hala hayretler içerisindeyim, üzgünüm. Hakikaten bir bilgim yok ya.
Hı hı. Peki efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son soruyu da soralım. Son sorumuzu da soralım.
Tamam, hadi sor. Gönder gelsin.
<laughs> Efendim birazcık e, gene sosyal medyadan çok özellikle çıkan e, bir şey diyelim ona. İlişkiniz hakkında özellikle reklam aşkı olduğu söyleniyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani bu...
Ya böyle şeyler çok milattan önce de kalmadı mı ya?
Teşekkür ederim ya.
Gerçek hayatta böyle bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani bana çok komik ve inanması güç geliyor.
Hı hı.
Buna inan, insanların inanması da bana çok tuhaf geliyor.
Evet.
Bence sığamaz.
Böyle bir şey gerçek hayatta yok ya. Evet. Yani ben öyle yaşamıyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür
Çok
Hı hı.
ederiz.
Biz
teşekkür ederim.
Teşekkür
Sağ
de biliyoruz
ederiz.
olun.
ama efendim biliyorsunuz çıkan haberler olduğu için
Çok zarifsin. Yine de birinci ağızdan duymuş oldunuz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
O zaman hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür Hayırlı olsun.
Kimler geldi, kimler geçti.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. İnşallah çok sever herkes. Sağ olun.
Tamam, bu masayı
Masayı alalım. Sonra. Şimdi neredeyiz?
Siz tamam dediğinizde masaya getireceğim arkadaşlar.
Fotoğraf olayımız tamam mıdır?
Fotoğraf tamam mı? Tamam, bistroyu rica edebilir miyiz?
Tamamsa bistroyu rica edelim.
Bistro. Gelsin bistro. Gelsin mikrofonlar.
Mikrofonlar için.
Havaalanında göremiyoruz seni artık, hayırdır?
Bir dahakine artık sonrasında geleceğim inşallah.
Şeyi, bu elbisenin şeyine dikkat edin. Tamam, aldım. Lütfen. Bir anda şöyle. Bir dakika ben
Tamam.
Mehmet. Buradayım. Mehmet sen bir baksana. Gelirse bir adım ortalayabilir miyiz?
Yazıya yaklaştırdım.